Merhaba arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi İşletme Bilimlerine Giriş dersiyle sizlerle birlikteyiz. Ünitemizin konusu muhasebe ve finans fonksiyonu. Muhasebe, işletme varlıklarında ve kaynaklarında değişim oluşturan, tamamen veya kısmen mali nitelikte olan ve para ile ölçülebilen işlemlere ait bilgilerin toplanması, doğruluklarının saptanması, kaydedilmesi, sınıflandırılması, elde edilen sonuçların raporlanarak ilgililere sunulması ve bilgilerin analiz edip yorumlanması şeklinde tanımlanabilir. Muhasebe ile ilgili bilgileri muhasebe dersi alacağınız için e, detaylı bilgilere o derste ulaşabilirsiniz. Bir diğer fonksiyon olan finansman fonksiyonu konusunda bir takım açıklamalar yapmamız gerekir. Finansman kavramını ihtiyaç duyulan fonların en uygun şartlarla ve en uygun zamanda tedarik edilmesini ve en verimli biçimde kullanılmasını içeren bir süreçtir şeklinde tanımlamak mümkündür. Finansman kaynakları ve yöntemleri konusunda bir takım açıklamalar yapmamız gerekir. Finansman kaynakları daha basit bir anlatımla işletmeler ihtiyaç duydukları fonları ya sahip veya ortaklarından ya da bunlar dışındaki unsurlardan sağlamaktadırlar. Finansman sağlamak başka bir ifade ile sermaye tedarik etmek için genellikle ilk başvurulan kaynak ortaklardır. Ortaklar işletme için öz kaynak teşkil ederler ve tahsis ettikleri sermaye de serma, öz sermaye olarak nitelendirilir. Ortaklar dışındaki tüm unsurlar ise yabancı kaynak olarak adlandırılır ve bu kaynaklardan sağlanan sermaye de yabancı sermaye olarak ifade edilir. Finansman yöntemlerinden öz kaynak finansman yöntemi konusunda şunları söyleyebiliriz. Bir işletmenin kuruluşu sırasında ya da sonradan sahip veya ortaklarından sağladığı sermayeye kaynak açısından bakıldığında öz sermaye veya öz kaynak sermayesi, yöntem açısından bakıldığında ise öz kaynak finansmanı yöntemi adını verebiliriz.
Otofinansman yöntemi bir diğer yöntemdir. Otofinansman, bir işletmenin kendi kendine, kendi bünyesi içinden finansman sağlaması anlamına gelmekte ve geçmiş yıllarda elde edilmiş ancak ortaklara kar payı olarak dağıtılmamış karların veya serbest yedeklerin ortakların onayının alınmasından sonra yeni finansman kaynağı yaratmak amacıyla öz sermayeye eklenmesi suretiyle uygulanmasıdır. Bir diğer fon kaynağı yabancı kaynaktır. İşletmenin ortakları dışındaki kişi, kurum ve kuruluşlardan fon sağlaması söz konusu olduğunda yabancı kaynak finansmanı yöntemleri kullanılmakta ve öz kaynak fonlarından farklı olarak fonların maliyetinin ve kullanım süresinin de belirlenmesi gerekmektedir. Yabancı kaynaklardan borç alınan fonların mutlaka bir kullanım süresi olmaktadır. Bir yıla kadar olan süre kısa vade, bir yıldan daha fazla olan süreler ise orta ve uzun vade terimleriyle ifade edilmektedir. Kısa vadeli yabancı kaynak finansman yöntemlerinden satıcı kredileri, müşteri avansları, kısa vadeli banka kredileri, finansman bonosu ve faktoringi sıralayabiliriz. Ticari krediler işletmenin vadeli satın almaları sebebiyle ortaya çıkan finansman tekniğidir. Bir diğeri müşteri avanslarıdır. Müşteri avansları ise işletmelerin sattıkları mal ya da hizmetleri teslim etmeden önce müşterilerden aldıkları avansları ifade etmektedir. Kısa vadeli banka kredileri ise işletmelerin en sık başvurdukları finansman şeklidir. Finansman bonoları ise işletmelerin fon temin etmek amacıyla kısa vadeli olarak e, tasarruf sahiplerine sattıkları menkul kıymetleri ifade etmektedir. Bir diğer e, finansman yöntemi ise faktoringdir. Faktoring, işletmelerin ticari alacaklarını başka bir şirkete, yani faktör denilen şirkete devredip nakde kavuşmalarını ifade etmektedir. Orta ve uzun vadeli yabancı kaynak e, yöntemleri de ise orta ve uzun vadeli banka kredileri, tahvil, leasing ve forfaiting sıralanabilir. Finansman konusunda bir diğer önemli konumuz finansal analizdir. Finansal analiz, işletmenin finansal yapısını belirlemek, varsa sorunları gidermek ve geleceğe ilişkin planlar oluşturmak amacıyla mevcut yıla ve geçmiş yıllara ait finansal verilerden yararlanarak ve çeşitli yöntemler kullanılmak suretiyle belirli aralıklarla yapılması gereken bir analizdir.
Analiz yapılırken finansal tablolar göz önüne alınır. Finansal tablolarda en çok bilinen tablolar bilanço, gelir tablosu, fon akım tablosu, dağıtılmamış karlar tablosu gibi çeşitli tablo ve cetvellerden elde edilen verilerden yararlanılır. Bunlar arasında temel finansal tablo olarak tanımlanan bilanço ve gelir tablosu en önemli ve en sık başvurulan kaynaklardır. Bilanço, işletmelerin belirli bir tarihte sahip olduğu varlıkları ve bu varlıkların hangi kaynaklarla elde edildiğini sistematik bir biçimde gösteren temel bir finansal tablodur. Gelir tablosu ise bir işletmenin belirli bir dönemdeki faaliyet sonucunu, kar veya zarar ve bu sonuca nasıl ulaştığını sistematik bir yaklaşımla gösteren temel bir finansal tablodur. Finansal analiz tekniklerinden bahsedersek biraz, işletmeler finansal analiz sırasında çeşitli yöntem ve teknik ve araçlar kullanırlar. Bu tekniklerin uygulanmasında yukarıda da değinildiği gibi finansal tablo ve raporlardan yararlanırlar. Finansal analizde karşılaştırmalı tablolar yöntemi, trend analizi yöntemi, dikey yüzdeler yöntemi, DuPont mali analiz yöntemi, rasyo, diğer ismiyle oran analizi, fon akım analizi, kâra geçiş analizi, faaliyet kaldıracı ve finansal kaldıraç olarak sayılabilecek birçok yöntem ve teknik kullanılmaktadır. Rasyo ya da oran analizi, finansal tablolardan elde edilen çeşitli rakamların birbirine oranlanması ile gerçekleştirilen, uygulanması oldukça kolay bir finansal analiz yöntemidir. Rasyoları analiz konusuna göre likidite rasyoları, faaliyet rasyoları, kaldıraç rasyoları, karlılık rasyoları, büyüme rasyoları ve değerleme rasyoları gibi başlıklar halinde gruplandırmak mümkündür. Likidite rasyoları, bir işletmenin kısa vadeli yükümlülüklerini ödeyebilme yeteneğini ölçmekte, kullanılan bu rasyolar temelde dönen varlık kalemleri ile kısa vadeli borçları, dönen varlıkların likit niteliklerini de dikkate alarak farklı derecelerde karşılaştırmaktadır. İlk rasyo cari orandır. Cari oran, işletmenin dönen varlıklarının kısa vadeli borçlarına oranıdır. Hassas oran ise dönen varlıklarla stoklar farkının yine kısa vadeli borçlara oranıyla hesaplanır.
Bir diğer grupta faaliyet rasyoları yer alır. Faaliyet rasyoları işletme faaliyetlerinde varlıkların ne ölçüde etkin kullanıldığını ölçen rasyolardır. Devir hızı oranları olarak da ifade edilen faaliyet oranlarının yüksek olması, işletmenin faaliyetlerini etkin bir biçimde gerçekleştirdiği şeklinde yorumlanır. Bu konuda en çok kullanılan ve anlam taşıyan oranlar şunlardır. Kaldıraç rasyoları, işletmenin sermaye bileşimi ile ilgili oranlardır. Öz kaynaklar ile yabancı kaynaklar arasındaki ilişkiyi ve derecesini gösterirler. Bu oranlar işletmenin olumlu bir finansman politikasına ve emniyet payına sahip olup olmadığının da bir göstergesidir. Karlılık rasyoları bir diğer gruptur. Karlılık oranları işletmenin faaliyetleri sonucunda ulaştığı başarıyı ölçmekte, işletmenin mevcut ortakları yanında ortak olmak için işletmenin hisse senetlerini almayı düşünen potansiyel yatırımcılar ve diğer kişi ve kurumlar için de önem taşımaktadır. Evet arkadaşlar, ünitemizin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.